Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te Do Kwon duruşmasının tarihi ve bizleri bu süre içerisinde yaşanabilecek gelişmelerin detaylarını sizlere aktarırken Trump'ın dün yaptığı konuşma detayları, piyasadaki artış beklentileri gibi önemli değineceğimiz noktalar olacak. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız arkadaşlar, kanalımıza abone olarak destek olmanız. Video detaylarından önce de Trump AI ön satışından bahsedeyim. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız Trump AI ön satışı ile birlikte platforma göz atabilir ve alım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda aşama 1'de 0,015 dolarları ile birlikte satış ücreti bulunuyor ve 3 gün sonra da aşama 2'ye geçerek ücretiniz 0,017 olacak. Sizler de ne kadar erken bir şekilde alım işleminizi gerçekleştirirseniz listeleme sonrası o kadar yüksek kazanç elde etme fırsatı yakalarsınız. Siz de bu fırsatlardan yararlanmak isterseniz açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağım bağlantı linkiyle platforma göz atıp alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Detaylı inceleme videosu da açıklamalar kısmında bulunuyor. Buraya da göz atabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda 4.054 bandına gerilemiş durumda önceki videomuza nazaran ve fiyatların bir süre boyunca 4.06 ve 4.05 bandında bir dalgalama yaşayacağını şu anda bekliyoruz. Bu süre içerisinde tabii ki hedeflerimizin bize yine Luna Classic'te 3.01'lere ulaşması, 3.01 doları ile birlikte bir nebze hedefin gerçekleşmesi. Nisan ayı bizler için önemli olacak. Do Kwon konferans görüşmesi detaylarını her videoda son zamanlarda dile getiriyoruz. Terraform Labs kayıt başvuruları gibi önemli detaylar varken de UST Classic hakkında da birçok söylem ve söylenti gündeme son zamanlarda sık sık gelmeye devam ediyor. Hızlı bir şekilde şöyle gelişmelere bakacak olursak Do Kwon taraflı gelişmelerde arkadaşlar Do Kwon'un duruşmasına 2 gün kaldığını net bir şekilde burada söyleyebiliriz. 10 Nisan tarihli Luna Classic ve UST Classic yatırımcılar için önemli bir gün olarak bakılacak. Ve bu süre içerisinde Do Kwon konferans duruşması ile birlikte yine önemli açıklamalar gelebilir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Donald Trump'ın kriptodaki önemli suçlamaları olan kişilerin affedilmesiyle birlikte yine benzer bir şekilde bu Do Kwon da affedilenler arasında olabilir mi söylentileri uzun zamandır gündemde. Yine buna yönelik gelişmeler görebiliriz ve ekstra olarak da Terraform Labs'in kripto kayıp talepleri almaya devam ettiğini de görebiliriz. Bu süre içerisinde 442 milyon dolara kadar bir ödeme yapabileceğini de ekstra olarak belirtilmiş durumda. Bunun yanı sıra Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bitcoin'de de bizler için yine önemli gelişmeler var. Fiyatlar tekrardan bir gerileme ile 78 binlere düştü. Donald Trump'ın açıklamaları olduğunu söylemiştik. Dün piyasa hareketlenip 81 bin dolarlara geldi. Burada gümrük vergileri üzerine önemli açıklamalar oldu Başkan Trump'ın. Trump'ın vergi açıklaması ile birlikte fiyatlar zaten 89 binlerden gerilemişti. Burada yine vergiler üzerine, gümrük vergileri üzerine birçok kişinin anlaşma görüşmeleri yapmak üzere Çok sayıda ülke ve bunların adil anlaşmaları olacak şekilde gümrük vergileri ödeyeceklerini belirten açıklamalar yaptı. Yine müzakereler olabilir çünkü tarifelerin ötesine ihtiyaç duyduğumuz şeyler de var. Japonya ile ilgili bunu bahsedilmiş. Fiyatları ve faizleri düşürüyoruz açıklaması, ticaret konusunda masayı tekrar kurma şansı ve hemen hemen tüm ülkelerin müzakere istemesiyle birlikte görüşmelerin olabileceğini söyledi. Burada bunların da yine bizleri gelişecek gelişmelerin fiyatlara doğrudan etkisi olabilir. Ekstra olarak ABD taraflı yine veriler, SEC ve FED taraflı ekstra gelişmelerde bizler için belirleyici ana unsurlardan bir tanesi olacak. Bunlardan gelen gelişmeler ve haberlere göre yatırım planlamalarınızı yapmamız gerekiyor. Şöyle bir bakış yaptığımızda da yine gündemimizde olan gelişmeler ile birlikte Eric Trump'ın Bitcoin hakkında patlayıcı bir büyüme yapacağı iddiaları bizler için önemli. Ekstra olarak ABD Ticaret Temsilcisi Greer'ın Çin'in birinci faz ticaret anlaşmaları başında önemli değişiklikler yaptı ancak büyük ölçüde bunlara uymadığını ve Trump yönetimi tarım hariç daha fazla paraya erişim istediğini, gümrük vergilerine yaklaşık 50 ülkenin olduğunu, yine bu vergilerin de kriptoda önemli etkilerinin olduğunu da belirtmekte fayda olduğunu net bir şekilde sizlere söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelişmeler bu şekilde. Ekstra olarak da TRUMPAI ön satışına katılmak isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle platformuna ulaşabilir, inceleyip ön satış alım işlemlerini gerçekleştirebilir. Detaylı inceleme videosu da açıklamalar kısmında bulunuyor. Buraya da göz atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like ve yorum atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.